Herkese merhabalar. Bu videonun konusu altı Aralık'ta erken erişime açılacak olan Path of Exile iki oyunu. Önemli noktaları biraz bakıp üzerine değerlendirmesini yapacağız. Zaten e, firma yani kendi çıkacak oyunun ön bilgilendirme videosunu yayınladı. Öncelikle ilk kısımda tanıtımın açılışında bir sinematikle başlıyor. Yani firma hikaye ve e, sinematiklere de önem verdiğini herhalde gösteriyor. Mesela bir efsane vardır Diablo iki. Yaklaşık on beş yirmi yıl önce sadece bu dalda değil, bu alanda değil, tüm oyun dünyasında onun sinematikleriyle gelen bir çıta vardır.
Will not be yours.
I shall take your position into consideration.
Sinematik ve hikaye kısmı oyuna ne kadar yedirilecek, ne noktaya gelecek onu da göreceğiz. Öncelikle bir sınıflara değinelim. Yeni oyunla birlikte altı tane sınıf gelmiş. Büyücü, Sorcerer, Warrior, Ranger, Witch, Monk, Mercenary. Yani büyücü, savaşçı, okçu, cadı, keşiş ve paralı asker. Bazı silahlarda avantaj sağlayan özellikleri olabiliyormuş ama onun dışında özgürlük tabii ki de tamamen bitmiyor. Balta kullanan büyücü de olabilirmiş. Yani hani tamamen kısıtlanmasa da hafiften belli avantajlar sağlayan, azıcık yönlendirmeleri olan hani büyücü asa kullanır gibi hafif eğilimlerde olacakmış. V A S D tuşlarıyla bir oynama özelliği gelmiş. Ne kadar güzel yedirilmiş. Oynanmaya başlanınca görülecektir. Hemen fark edilen konu bir ortamların, bir ambiyansta bir ilerleme gerçekleşiyor. Vuruşlardaki animasyonların daha gerçekçi hale geldiğini gördüm. Yani bir ilerleme oradan da var. Ancak şöyle bir soru işareti başlıyor. Şimdi bu oyunda çok birimli senaryolarda yani performans sorunları da yaşanabiliyordu. Bu oyunda minimum sistem gereksinimi nerede olacak? Acaba eski Path of Exile oyuncuları sistem yenilemek zorunda kalacak mı? Bunlar da ayrı bir soru işareti. Şimdi bir de hani oyun dünyasında şöyle bir olay var. Artık sadece hani bilgisayarlar değil, bilgisayar, konsol ve mobil kısmında da e, düşünülerek oyunlar tasarlanabiliyor. Çoklu platformu tek bir oyunda birleştiren oyunlar da var. Herhalde o da hedeflenmiş. Onun da etkileri görülebilir oyun içerisinde.
Ayrıca şöyle bir kısım var. Bir iddia, çoklu oyuncu, multiplayer e, kısmı daha iddialı olacağı söyleniyor. Bir arada arkadaşla seviye atlanabilecek mi? Zaten oyunda vardı da bu eski seviyede mi kalacak? Ya da işte oyuncular parti bulabilip de birlikte e, çoklu zindanlara girebilecekler mi? Hani bir e, M M O R P G'lerin çoklu zindan olayı vardır. O seviyede mi olacak? Yoksa zaten hani eskiden de bazı oyuncuların, işi bilen oyuncuların özel parti kurup da e, yaptığı gibi aynen devam mı edecek? Ayrıca oyuncuların oyunculara karşı oynadığı işte P V P modu olacak mı? Yani bunlar da soru işareti. Oyunda üzerimizde taktığımız bu beşli, dörtlü, beşli, altılı gem taş, e, sistemi değişmiş. Artık bu şekilde yeteneklere ayrı şekilde yerleştiriyoruz. Artık üzerimizdeki kıyafetlerde bulunmuyormuş. Bu şekilde ilerlemeler ve özellikler katılacakmış. Üzerimizdeki taşıdığımız sürece de deneyimi artacakmış. Bu arada oyundaki sınıflara da bakarken, e, tekrar şöyle dikkatimi çekti. Benim oyunda eleştirdiğim bir kısım vardı. Olması gereken seviyede takılırken düşmanların çok kolay bir şekilde, mesela burada da görüldüğü gibi, esasında pek bir etkinliği olmayan, sadece ölüp <laughs> belki bir ihtimal işte hani loot, eşya düşürme ihtimali olduğu için var olan canavarlar. Büyük ihtimalle Path of Exile'da hala devam edecek, ikide de devam edecek gibi duruyor. Ama hani farm yapmayı seven de eşya düşürme ihtimali fazla olduğu için, arttırdığı için herhalde hala seviliyorlar. Ancak şöyle söyleyeyim, e, bosslarda ve bossların ortamlarında bir ilerleme var gibi duruyor. Biraz daha etkileyici, önem vurgulu bir halde gerçekleşecek bu boss fight'lar gibi duruyor. Ayrıyeten oyundaki bosslarda yapay zeka ile duruma göre farklılıklar gösteren hareketler olabilecekmiş. Bu yapay zekanın da oyunlara yedirilmesi bu şekilde bu oyunda gerçekleşecekmiş. Ama hani kendisi özel hareketler mi üretecek, yoksa hani Path of Exile'ın hani eşyalarında bir rastgelelik vardır. Kendi çapında bir rastgele hareketler mi yapacak? O zaten oyun çıktığında rahat rahat görülür. Oyunun tabii ki de bir de pasif yetenek ağacı var. Yeni başlayan oyuncuların gözünü korkutan, cidden de hani korkutmaya da değecek bir e, pasif yetenek ağacıdır. Çok büyük gelişmeleri, yenilikleri gösteriyorlar. Demin gösterdiler. Bir seviye alındığında ya da bir görev tamamlandığında bir yetenek şansı veriliyor. Yetenek geliştirme şansı veriliyordu. Dex mi istersin, S T R mi, Int mi istersin? Üzerimize giydiğimiz eşyalarda çok zorlayabiliyordu oyuncuyu.
Bunu seçime bırakmışlar. Ayrıca gold vererek de değiştiriliyor. Bu bir de gold gelmiş. Eskiden gold yoktu. Altın yoktu. Altın gelmiş. Hemen burada değineyim. Altın oyuncular arası ticarette yok. Sadece bu N P C'lerde, oyundaki dostlarımızla ya da konuşabildiğimiz N P C'lerle işe yarıyor. Ayrıca bu altınla da pasiflerimizi yenileyebiliyormuşuz. Eşyalarda Path of Exile'ın zaten kendi bir kültürü vardır. Hani işleyişi.
Unchecked.
Eşyaları kendi geliştirme, currency diyorlar. E, eşyaları geliştirme ya da yeni eşya oluşturma araçlarıyla, yani bu düşen birimlerle kendi geliştirmelerimizi yapmaya herhalde devam edeceğiz. Artık biz burada yeteneklerimizi değil eşyayı güçlendirecekmişiz herhalde. Bir de gamble ya da satış işlemleri sayesinde ya altın vereceğiz ya altın kazanacağız.
Pay a flat
Burada da daha önce söylediğim gibi altı tane sınıf çıkmış. Şöyle eski oyunda da olduğu gibi bir sınıf seçiyorduk mesela. Savaşçı sınıfı. Bu yükselişle tekrardan testlere girersek, testleri de başarıyla tamamlarsak üç sınıfa ayrılabiliyormuş.
affect how you source you do a
Testlere girebilmek için bir madalyon, madalyon altın diyelim. Altınımızı yerleştiriyoruz ve teste giriyormuşuz. Bu testi başarıyla tamamlarsanız yeni sınıfınız belirleniyor. Burada ilerleyebiliyorsunuz. Eğer bu testte başarısız olursanız o altını, o madalyon diyelim ya da o madalyonu tekrardan bulmanız gerekiyormuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi
Once you have earned your coin, it may be placed on the relic altar to begin the trial.
bu şekilde teste tabi olabiliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken, Path of Exile'ın eski bir moduna yerleştirmişler. Bu testte sizin bir, bir onurunuzla başlıyorsunuz ya da bir puan, hasar alma puanı diyelim. Bu hasar alma puanı sıfıra inmeyecek. Hasar alma puanlarınız sıfırlanmadan testi tamamlamanız gerekiyor.
Used to unlock chest.
Oyunu şöyle üç kısıma ayırmışlar. bir, birden kırk beşe kadar normali, kırk beşten altmışa kadar zorlu ilerleme seviyesi, altmış beşten sonra işte oyuncuların esas oyunun başladığı yer denilen endgame. Path of Exile oyununun esasında en güçlü olduğu taraflardan bir tanesi. Artık Atlas yok olmuş, hiç bitmeyen ama sizin ilerledikçe artık bir daha tekrarlayamayacağınız ama kendi kendine yeni özellikler katılan bitmeyen bir yolunuz var artık. Şu kanlı bölgeler mi diyelim, bu lanetli bölgeler diyelim. Buradaki haritalar, buradaki haritaların özellikleri daha farklı olacak, daha zorlu olacak anlamına geliyor herhalde. E, bu yapay zeka işte burada ortaya çıkıyormuş. Buradaki canavarlar, özellikle bölüm sonu canavarları, bosslar rastgele farklı şekillerde özelliklere ve özelliklerinde farklı şekilde kullanabilecek bir yapısı varmış. Ayrıca sanki eski oyunlara gönderme mi yapmışlar diyelim. Bu tarz ilerleyen eski oyunların haritalarını da andırıyor.
Burada artık haritalar yerine herhalde Waystone denilen taşlar gelmiş. Bunun özelliklerini eskisi gibi arttırabiliyoruz. Tekrardan işte haritayı açtığımızda bunları takarak haritanın özelliklerini arttırabilecekmişiz. Burada oyunun işte eskiden olan özellikleri geliyor. Breach hala olacakmış. Ritual, Ritual hala olacakmış. Delirium, Expedition. Ayrıca küçük haritalar dışında esas büyük ödüllerin olduğu, büyük bossların olduğu herhalde ana bölgelerde oluşturmuşlar. Bunlara girişler içerisinden de herhalde anahtar sahibi olmanız gerekiyor. Oyun sonu bayağı ilerletilmiş. Oyunun en sonunda da belli bir paket satışı başlamış. Şöyle kritik noktalar olduğu için buraya değiniyorum. bir. altı Aralık'ta bunun erken erişimi açılacak. Erken erişime sahip olmak isteyenler bunu almak zorunda. iki. Bu oyunda şöyle bir olay var. Hani bazı oyunlarda ya tamamen bedavadır, farklı şekilde işte kıyafet falan satarlar. Bazı oyunlar işte kendini yirmi seviyeye kadar, otuz seviyeye kadar denettirir. Ondan sonra para vermezseniz oynayamazsınız da. Path of Exile'daki olay şu. Şurada puanlar var. Bu puanlarla stash tab denilen işte böyle sandıklar alırsınız. İşte eşyalarını bunun içerisine koyarsınız. Ya düşenleri, işte eşya oluşturmak için gerekli olan birimleri, currency'leri onun içerisine koyarsınız. Bazıları mesela o currency stash tab, map stash tab, bunlar hani çok kritiktir, olmazsa olmazdır. Bunların boyutları oynatmayacak hale gelir. O yüzden stash tab'leri iyice bir araştırıp onları düşünerek bir şekilde bu oyuna para vermeniz gerekiyor. Yani onu olmazsa olmaz hale getirmişler. Endgame kısmından devam etmek istiyorsanız o şekilde bir para ödemek zorunda kalacaksınız. O konuda dikkat edin derim. Onun dışında hani oyun görsel olarak şurada mesela bir dodge hareketi, bir blok hareketi falan vardı. Bilemiyorum ne kadar ilerletilmiş bir çatışma sistemi, dövüş sistemi gelecek. Onun dışında önemli kısmı potlar gitmiş. Sadece mana ve can potları kalmış. Onun yerine yeni özellik kısmı da kemere verilmiş. Kemer ve charm sistemi gelmiş. Kemerinize göre şurada bir, iki, üç kısım var. Kemerinizin seviyesine göre bir bölümde kalabiliyor. üç bölüme kadar çıkabiliyor. Siz bunları takarak karakterinizi güçlendirebiliyorsunuz. Oyun böyle ilk bakışta hem görsel hem de oynanış açısından animasyon olarak hani ilerletilmiş gözüküyor. Ama tabii ki de oyun çıkınca optimizasyonu, oynanışın ne kadar akıcı olduğu ya da ne kadar keyif verdiği ortaya zaten çıkacaktır.
Also get any
Yılların tecrübesi çok büyük hatalar yapmazsa gayet iddialı bir yapım geliyor gibi duruyor.
He'll sit there
Umarım kafadaki soru işaretlerini cevaplayabilen faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
while moving. Combine.